Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir evde çıkan yangında üç çocuk dumandan zehirlenerek hayatını kaybetti. Olay sabah saatlerinde Karacadağ Kırsal Mahallesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Hacı Menek'le eşi sabah saatlerinde üç çocuğunu evde bırakarak tarlaya çalışmaya gitti. Evde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Dumanların yükseldiğini gören mahalle sakinleri sağlık, jandarma ve itfaiye ekiplerine haber verdi.
Ha burada uyuyor.
Çocuklar nerede yatıyor?
Çocuklar o pencerenin önünde yine.
Peki yangın nasıl meydana gelmiş?
Yangın anı, nenesi gitti inek sağmaya. Bu evin arkasında anasıyla beraber. Aa, görmemiş. Bir gördü duman çıktı.
Mahalle sakinlerinin kendi imkanlarıyla müdahale ettiği yangında evde bulunan üç yaşındaki Bedriye, iki yaşındaki Mustafa ile altı aylık Ahmet Menek dumandan zehirlenerek kaldırıldıkları hastanede hayatlarını kaybetti. Olayı duyan Menek ailesinin yakınları sinir krizleri geçirerek ağıt yaktı. Yangınla ilgili soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.